Cam borulardaki sıvı seviyeleri H X ve H Y olarak bize şekilde veriyor. Buna göre X ve Y sıvılarının bulunduğu kapları ıslatır mı? Evet, ıslatır. Kendi sıvısının üzerine çıkmıştır. Ağzı yukarıya bakıyordur. Burada adezyon büyüktür kohezyon olduğu için bulunduğu kapları ıslatır. Bir doğru. ikiye geldik. X ve Y sıvılarına eşit hacimde bir damlalık alınıp aynı yüzeye konulursa X damlasının küreselliği daha mı fazla olur? Evet. Bakın yüksekliğe özellikle dikkat et. X daha az yükselmiş, Y daha fazla yükselmiş. O zaman Y'deki adezyon kuvveti X'teki adezyon kuvvetinden büyük. X, Y'deki kohezyon kuvveti ise X'teki kohezyon kuvvetinden küçüktür. O yüzden dolayı X daha küresel bir hal alacak. Borulardaki sıvı yüksekliğinin farklı olmasının sebebi açık hava basıncıdır. Eğer ağzı kapalı olmuş olsaydı o zaman açık hava basıncından bahsedebiliriz. Denklemi yazarsak buraya P sıfır, burada da bir P sıfırımız var. Aynı seviye üzerinde basınçlar eşit olduğu için P sıfır eşittir P sıfır artı P sıvı. E peki P sıfırlar birbirini götürdü. P sıvı eşittir sıfır. Yani burada basınç yok. E peki bu basıncı sağlayan yukarıya doğru çıktığı zaman o zemin üzerine ya da aynı seviyedeki noktalardaki basıncı oluşturan şey nedir? İşte bu adezyon kuvveti sayesinde yükseldiğinden dolayı oluşmuştur. Borulardaki sıvı yüksekliğinin farklı olmasının sebebi açık hava basıncıdır. Doğru cevabımız